Atakum Kaymakamlığı ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında futbol ve voleybol turnuvası düzenliyor. Voleybol turnuvası on sekiz takımın katılımıyla geçtiğimiz günlerde Atakum Teknik ve Mesleki Anadolu Lisesi Spor Salonu'yla Recep Tanrıverdi Anadolu Lisesi Spor Salonu'nda başlamıştı. Bugün de futbol turnuvasının başlama vuruşu yapıldı. Açılışa Atakum Kaymakamı Ali Bakoğlu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Kadri Bektaş, Atakum Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Mustafa Demirkıran, İlkadım Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Murat Turan, okul müdürleriyle takımlar katıldı. on bir takımın katıldığı ve okullardaki öğretmenlerin mücadele ettiği şampiyonanın başlama vuruşunu Atakum Kaymakamı Ali Bakoğlu yaptı.
Çok oldu.
Her iki turnuvada da ödül töreninin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde Atakum Yalı Kafe'de yapılacağı ifade edildi. Turnuvada ilk üç sırayı alan takımlara kupa ve madalya verilecek.